Merhaba arkadaşlar. Nisan ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Nisan ayı kariyer açılımınızda halihazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımızın Nisan ayı ilişki seti enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bunun da ne olduğunu merak ettim. Peki onu da alalım. Yani bakalım partner enerjilerinizi de alalım. Ona göre hepsini birlikte değerlendirelim. Bu grubun sahibi Aslan Burcu dostlarımızın Nisan ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Daha spesifik bir şekilde almak istiyorum mesajları arkadaşlar. Bir saniye bana izin verin. Bu grubun sahibi Aslan Burcu dostlarımızın Nisan ayı partner enerjilerini. Burada mesele sarpa sarmış durumda. Eğer huzurlu, mutlu, keyifli bir ilişkiniz varsa bu sizin setiniz değildir. Burada çünkü kesinlikle <clears throat> güçlü çarpışmalar, zorluklar vesaire öyle bir durum var. Bir de enerji desteği alalım. Ondan sonra total bir şekilde hepsini değerlendirelim. Bu mesajın sahibi Aslan Burcu dostlarımızın Nisan ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Ve partner enerjilerini aldım, kabul ettim.
Şunu söylemekle yükümlüyüm ki halen bir şeyler düzelebilir, düzenlenebilir. Karşılıklı bireylerin açığa çıkaracağı enerjilerle bu ilişkide bir şeyler kotarılabilir. Fakat şu an kaotik enerjiler. Tamam. Şimdi buraya baktığımızda ne görüyoruz? Burada bir güç, karşılıklı iki bireyin de bireysel gücünü görüyoruz aslında. Fakat bir noktada bu bir güç savaşına da dönüşebilir mi? Dönüşebilir. Çünkü bütün enerjiler bir güç savaşından bahsediyor. Burada sevgili Aslan Burcu belki işte katı, dediğim dedik çaldığım düdük, esneklikten uzak bir yapıyla açığa çıkmış olabilirsiniz. Güçlü bir auranız var burada. Fakat benim yolum, benim kurallarım yapmış olabilirsiniz. Karşınızdaki bireyin de aurası inanılmaz güçlü. Cinsiyetler hiç fark etmiyor biliyorsunuz. Tüm enerjiler herkes için. Karşınızdaki bireyin de aurası güçlü. Fakat burası da gücünü bir noktada yani kim önce dayatmacı bir tutumla karşı açığa çıktıysa diğeri aynı şekilde projeksiyon tutabilir burada. Böyledir. Burası gücü dayatmacı bir şekilde kullandıysa burası tepkisel olarak güç savaşına girmiştir. Ya da burası öyle yapmıştır. Burası burada kim, hangisi, neresi bilmiyorum. Herkesin enerjileri karışık çünkü. <laughs> Yani baştan bunu söyleyeyim. Şimdi gelelim, ilerleyelim. Sevgili Aslan Burcu, karşınızdaki birey ilişkinin içerisinde döngüsel olarak bir sona geldiğini dile getiriyor burada size. Ben bu ilişkinin içerisinde bir döngüyü yaşadım. Bu döngüden bir şeyler anladım. Bu döngüde bir şeyleri süzdüm, değerlendirdim ve taptaze bir döngü başlatmak istiyorum. Burada hak edişle ilgili konuşmalar açığa çıkmış olabilir. Daha bakın burada karşınızdaki bireyin sadakat ve mutluluk enerjisinin yüksek olduğunu görüyoruz. Yani size bu anlamda bir konuşma yapmış olabilir. Daha yüksek sadakat, daha mutlu enerjiler, daha parlak bir ilişki, daha adaletli bir ilişki. Bunları dile getirmiş olsa gerek burada. Çünkü burası tamamlanma. Buradan yeni bir başlangıca gitmek ister birey. Ve böyle bir konuşmadan sonra sizin burada bir yıkım enerjisi yaşadığı. Yani ani bir gelişme olarak geldi muhtemelen bu size. Bireyin belki beklemiyordunuz bu şekilde bir konuşma yapacağını. Bir şekilde bir şeyler sarsıldı, savruldu. Fakat şunu bilmek gerekiyor. Burada bu çift, bu güç savaşları vesaireyi bir kenara bırakır da eğer burada sarsılan, savrulan bir şeylerin alandan çıkıp gitmesi gereken enerjilerin karşılıklı farkında olabilirlerse, Ve sağlıksız enerjinin ilişkinin içinden boşalıp gitmesine izin verirlerse her şey yolunda ilerleyebilir. Öf, empat olduğum için bana şu an sıkıntı bastı arkadaşlar. Çünkü enerjiler gergin. Tamam, gergin, kabul edelim bunu. Ama umut var. Yani bir okuyucu olarak bunu görebiliyorum. Burada yıldız kartı var, burada güneş kartı var. Boşu boşuna değildir bu, değil mi? Güçlü enerjiler bunlar. Burası yüksek umut, inanç, düşler. Burası mutluluk, başarı, huzur. Her şeyin berrak olduğu, aydınlık olduğu bir alan. Bilinçaltı enerjileriniz bunlar sizin, biliyorsunuz tarot fal değil. Demek ki iki kişi de bilinçaltında aslında güzellikleri de düşünüyor. Ama fakat buraya gelelim şimdi. Sevgili Aslan Burcu. Burada yıkıldınız, sarsıldınız, birdenbire şok oldunuz. Benim partnerim nasıl böyle bir konuşma yaptı benimle? Bana öyle geliyor. Burada hop birdenbire sağlıksız stratejik zihin yapısıyla hareket eder bir hale geçtiniz. Burada karşınızdaki bireyin duygularını içselleştiremediğiniz, yüzeyde kaldığınız, patavatsız bir takım konuşmalar yaparsınız. Üzgünüm yani hani, ama dile getirmem gerekiyor. <clears throat> Burada da var aynı enerji zaten. Yani iki kişi de bir anda kılıçları çekmiş. Öyle görünüyor. Fakat bu sefer sizin bu tutumunuz karşısında karşınızdaki kişi inanılmaz şoka girmiş ve bir yıkım enerjisi yaşamış. Nasıl olur? Nasıl bana böyle davranır? Aslında son derece güvenilir ve dayanışmacı bir varoluşa sahiptir benim partnerim. Nasıl olur da benimle böyle işte kazanma güdüsüyle, adil dövüşmeyen bir yapıyla, kırıcı, yaralayıcı, empati yoksunu, sağduyu yoksunu bir lisanla açığa çıkabilir? Yıkıldı. Tamam. Şimdi bakın burada kesinlikle iki kişide de kule kartı görüyoruz. Sıkışmış bir enerji var burada. Boşalması gerekiyor. Ya güç savaşına devam edersiniz, bu ilişki yıkılır, savrulur, yani kayıp yaşanır. Ya da alanda iki kişinin de yalnız eşit derecede, burada ben bunu görüyorum. İki kişinin de eşit derecede yani sağlıksız enerjiyi birlikte boşaltması gerekir. Tek kişilik bir mesele yok burada. Hani bir kişinin alanında yoğun negatif enerji öyle değil. İki kişide de burada bir yani sağlıksız enerjiler var. Ve nihayetinde şimdi Aslan Burcu, sevgili Aslan Burcu, partner bu sefer burada yıkım yaşadı. Şimdi siz artık burada durduğunuz yeri anlatmaya çalışıyorsunuz karşınızdaki kişiye. İşte kendi anlamlarınızdan, değerlerinizden bahsediyorsunuz, inançlarınızdan bahsediyorsunuz. Yani Tartışmacı bir enerji, münakaşa açığa çıkabilir burada. Sert bir münakaşa olması gerekmez. Nihayetinde haklılığınızı savunuyorsunuz burada kendinizce. Fakat partner bu sefer burada muhtemelen empati yoksunu bir konuşma yapar hale geldi. Ya da pardon, bir mesaj geldi, dikkatimi dağıldı. Yani burası bu sefer kazanma güdüsüyle hareket edecektir. Ya burası bakın burası da kılıç beşlisi, burası da kılıç beşlisi. Gördünüz mü nasıl enerjilerde senkronizasyon var? Burası hiçbir ilişkide, hiçbir kişiye, hiçbir çifte hizmet edecek bir zihin yapısı değil. Çünkü burası kalple hareket etmez, zihinle hareket eder ve zihnin gölge tarafıyla hareket eder. İki kişi de burada kazanma güdüsüyle, başarısızlık kaygısıyla aslında bir zafiyet hissi, temelde bir zafiyet hissi vardır burada. Bireyler varoluşlarıyla ilgili yüzeyde kalıyorlardır ve adil dövüşmezler burada ve kılıçlar çekilir. Mesele bu. Yani ve çok çok özgürleşilmesi gereken bir enerji. Nihayetinde bunu da ekstra aldım. Şu an sevgili Aslan Burcu biraz köşeye sıkışmış hissediyorsunuz kendinizi. Çaresiz hissediyorsunuz. Seçenek üretemiyorum, olasılıksız hissediyorum vesaire gibi bir durum var burada. Şimdi enerji kartlarınıza baktığımızda aslında odaklanmanız gereken mevzu burası. Zaten yıldıza odaklanırsanız seçenek üretebileceğinizi, çare üretebileceğinizin de farkında olursunuz. Burası da özgüven eksikliğinden kaynaklanan bir köşeye sıkışmışlık hissidir. Ayrıca şimdi artık bir zamanlama tik tak tik tak tik tak burada bir zaman işliyor artık. Bu zaman artık biliyorsunuz ne şekilde ne yöne evrilecek bu ilahi zamanlama. Sizin de seçimlerinize, tabii ki partnerinizin de seçimlerine bağlı. İlişki iki kişilik bir şey ama artık burada bir zaman işliyor ve bir şeylere daha derinlemesine bakmanız gerektiğinden bahsediliyor burada. Yani daha detayları gözden kaçırıyorsunuz burada. Saçma sapan bir güç savaşına girmişsiniz, detayları kaçırıyorsunuz. Şimdi sevgili Aslan Burcu'nun partneri. Bu kart sizi ürkütmesin. Ben öyle geleneksel tabirlerle, yani bu kartları geleneksel tabirleriyle yorumlamıyorum. Çünkü çok Yüzeyde kalıyor benim için o tür tanımlar. Şuna dikkat edin. Sizin de alanınızda özgürleşmeniz gereken bazı inanç sistemleri, bazı duygusal kalıplar, sağlıksız kodlar, sağlıksız kontratlar olabilir. Hani aileden alana yerleşmiş örneğin. İşte ilişki dediğim böyle olur, bilmem ne. Kadın dediğin şöyle olur, adam dediğin böyle olur. Böyle inanç sistemleri varsa ilişkiye hizmet etmeyen, örnek veriyorum, bilemem bunun ne olduğunu. Hangi sağlıksız enerjileri geride bırakmanız gerektiğine bakın bu ilişkide. Çünkü bu size bunu anlatır. Sizin de burada eşit derecede bireylere iş düşüyor. Ama onun dışında Aslan Burcu'nun partneri aslında burada ilişkide sadakat ve mutluluğa odaklı olduğunuzu da görüyoruz. Yani bunun bir teferruat olduğunu düşünüyorum ama önemlidir burası. Yani azımsayamayız burayı. Hangi enerjileri serbest bırakmanız gerekiyor? Karşılıklı. Karşılıklı. Buraya odaklanması gereken bir çift var. Burayı çoğaltmanız gerekiyor. Mesele bu. Özeti bu. Seviyorum sizi canlar. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.